Alo kanka. Kanka acil geliyorsun. Bugün alışverişe gidiyoruz. Kanka daha yeni uyandım ya. Kanka boş ver hadi gel. Ay ben gidecektim ya, unuttum, ne giyeceğim ben şimdi. Bakayım şu elbiseme. Bakayım. Yok ya, çok abartılı oldu. Ne giyeceğim, ne giyeceğim? Dur bakayım. Yok ya. Alışverişim fazla havalı. Bakayım. Tam çok güzel oldu. Kıyafetlerimi de şöyle düzgün koyayım. Şöyle bu hangi tacımı takacağım ki şimdi de? O kıyafetlerimi topladım. Buna bakayım. Aslında bu güzel oldu. Bunu takabilirim belki. Şöyle bir tane bir şey mi taksam? Tamam ya, güzel oldu. Neyse şimdi vlog çekerim hem de. Ama önce kahvaltı yapmam lazım. Ne hazırlayacağım ki? Ay, şurada sandviçler vardı. Ondan yiyeyim bir tane. Bir katayım. Şöyle. Tamam. Ay. Ay. Ellerime sağlık, çok güzel olmuş. Şimdi acilen süreyim. Far paletim. Gözlerime süreyim tam. Şimdi allık süreceğim. Dur fırçamı değiştireyim. Tamam. Kapatayım şunu yerine koyayım. Ay düştü ya. Kesin kırıldı.
Şöyle bakın. Oh tamam. Bunda. Ay kafamdan aşk saçım olacak. <gasps> Saçımı yapmadım. Neyle bozsun? İnsene kız. Ay yapıştı elime. Tamam kapan. Nerede aşağı düşüyor ya. Yeni bir tane raf almak lazım. Parfüm de sıkalım. Oh mis gibi oldum. Çantamı alsam mı? Telefonumu alırım. Çanta olarak. Çanta alırım ben alışverişe çıkmışken tam ya. Bak yine arıyor ya. Alo ne oldu Ela? Ay Ela ya. Ne oldu İrem? Hadi kalk artık ya, seni bekliyoruz 2 saattir. Bekliyoruz derken. Yani yanımda Elay. Ha tamam. Geliyorum.
Ne oldu Esma, durmuyor mu? Aynı şey gibi soğuk vardı. Tavanda bizim bahçe. Evi kiraya verdiler mi herhalde? Da vermiş. Sonra ağzına pişman.
Bir şey yapamıyor, uğraş getiriyordu işte. Konuşuyor. Erva ne babaanneme gideceğim buraya, ne yapacağız?
Ya gitmek istiyorum.
İstemenle değil, nasıl götüreceğiz?
Ha! Kamerayı unuttum ya. Hemen şöyle hangi rengi alsam? Hadi mavi alayım, kombinim olsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar İrem ve Ela ile birlikte arkadaşlar. Ela ile birlikte alışveriş vlog çekiyorum. Arkadaşlar çok güzel. Evet arkadaşlar, o zaman hadi gidelim. Ay Armando nerede kaldı ya? Evet kanka, bayağı da gelmiyor bu arada. Selam kızlar. Geldi. Önce bir yemek yiyelim mi, ne dersiniz? Ben çok açım, evde kahvaltı da açım. Ay bana da uyar ya, ben de açım. Ne yiyelim? Ay ben hamburger yerim. Ben pizza yiyeceğim. Ben sushi yiyeceğim. O zaman söylüyoruz. Bu arada video çekiyorum. Merhaba diyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle koyalım kamerayı. Yer değiştirelim. Tamam. Arkadaşlar biz şimdi geldik böyle yemek yiyeceğiz bir. Pardon, bakar mısınız? Buyurun, ne istemiştiniz? Bir hamburger, bir pizza, bir de sushi alabilir miyiz? Tabii ki hemen yapıyorum. Buyurun siparişleriniz, bu pizza, hamburger, sushi de geliyor. Tamam.
Sushi getiriyorum. Buyurun, bu da sushi. Şöyle koyayım hemen. Teşekkür ederim. Şuraya koyalım. Çubuğunuzu. Teşekkür ederim. Rica ederim. Evet arkadaşlar, biz şimdi yemek yiyeceğiz burada. Oh, kolamı içeyim. Hamburgerimi yiyeyim. Çok güzel. Patatese bakalım. Patates de bayağı güzelmiş. Ben de pizzamı yiyeyim ya. Kaşarlı istemiştim. Ay çöpünü de çöpe atalım şuraya. Ay çöp şurada varmış. Çöpü şuraya atalım. Bana pizzamı yiyeyim. Ay sushi en güzeli ya. Soya sosum yok. Soya sosu alabilir miyim? Şöyle soya sosu dökeyim. Dur şöyle dökeyim hatta. Şuraya dökeyim. Ben soya soslu çok seviyorum. Bunu alabilirsiniz. Tamam, şuraya koyun. Çok güzel. Çok güzel ya. Neyse hadi gidelim. Evet hadi gidelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi yemeğimizi yedik. Şimdi gideceğiz böyle alışverişler yapacağız. Ela ile birlikte hadi gidelim. Evet, Mücahit'i çağır. Ay Mücahit diyorum. Murat'ı çağırdım şimdi. O kameramanlık yapacak. Evet arkadaşlar, öncelikle ben bir buradan bir alışveriş yapacağız biz. Ay ben de şuradan bir şeyler bakayım kendime. Sonra buradan bakacağım. Ben arkadaşlar şu arkada bir dikiş işi var. Yeni şeyler dikiliyordur belki. Merhaba. Ben buradan böyle elbise falan alacağım da. Fare, fare. Aa, fare! Fare! Murat kaç! Fare. Ne oldu Erva? Evet Erva, ne oldu? O kadar korkmuşsun. Fare, fare var, buradan çıkalım. Aa, fare. Ay sizi şikayet edeceğim. Ay burada fare var. Ah, ah. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir yere geldik ve burası çok tatlı. Şimdi ben bir tane çilekli istiyorum. Ay teşekkür ederim Mersi canım. Ben de bir tane böğürtlenli istiyorum. Hemen. Şöyle böğürtlenli. Çok güzel. Ben de bir tane naneli istiyorum.
Çok tatlı. Ben de bir tane muzlu alayım. Bakın. Çok tatlı. Evet, çok şirin bu arada. Hemen tadına bakalım. İçelim. Of, çok güzel ya. Ben de içeyim. Oo, çok güzel muzlu keslenmez. Siz önce böğürtlenliği deneyin, ondan sonra söylersiniz. Birazcık soğuk gibi. Ben şimdi bir tane waffle istiyorum. Şöyle waffle'ımızı kapalım. Aa, burada istediğimiz yapıyoruz. Çok güzel. Ben kurabiyeli istiyorum. Böyle kurabiye. Şeker aldım. Biz de koyalım bunları buraya. Ben de bir tane ne istesem ki? Ben bir tane kremalı istiyorum. Çok güzel. Ay ben yemedim. Yedim mi ben? Ay ben yedim yemedim mi kız? Yiyeyim şunu. Of, buradan istediğinizi yiyebilirsiniz. Hepsi benden. Hepsi istediğinizi alın yiyin. Bir de Murat sen de dahil. Of of of, çok güzel. Çok güzel. Ben muzluyu deneyeceğim. Murat'ın dediği kadar varmış bu arada. Çok iyi. İyi ki buraya gelmiş. Sınırsız tatlı. Çok güzel. Ben de muzlu deneyeceğim. Of. Ay kafama geldi kız. Ben bir de böğürtlenli denemek istiyorum. Bir dakika, bu ne? Bu. <gasps> Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Makine çalışmıyor. Aa, çalışıyor da. Burası dondu. Yemek çok karanlık. Ben karanlıktan korkarım. Ne yapacağız? Bu da ne? Aa, bu hala böyle bir şeyler yapıyor. Bu da ne ya? Neyse yiyip kaçalım hemen şuradan şuradan. Aynen ya. Çok güzel. Ben çok beğendim her şeyi. Ben buraya artık hep gelirim.
Sonra şuradan yiyeyim. Sonra kahve içeyim şu kahveyi. Üstüme döktüm. Burada yeni şey. Ah! Geri çalıştı. Kapandı. Ne oluyor? Ama kimin umurunda? Hadi kaçalım. Evet hadi kaçalım kaçalım kaçalım. Şunu da ağzıma atayım. Şuradan hemen. Kaçalım. Evet arkadaşlar, bu videolar bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Siz sakın İrem, Elay, Murat ve Erva'nın yaptıklarını yapmayın arkadaşlar. Sakın. Hoşçakalın.